Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, başa sarıyorum her gece tekrar, başa sarıyorum her gece tekrar, başa sarıyorum her gece tekrar.